Daha yeni aldım he. Abi. Ne? Daha yeni aldım. Televizyon çok açık olur mu? Evet açık. Ben onu da açtım. Daha yeni aldım. Var. Al işte kanıtı var. Bak. Geç şuradan ya. Evet. Daha yeni alsaydın ilk böyle olmaz. Saate bak, saate bak, saate bak. Böyle daha yeni. Ya daha yeni aldım. Anne.
Evet, şimdi aldım ben gördüm.
Bak.
Şimdi aldım. Ben yeni kalktım. Telefonu aldım. Sonra saat kaç?
on iki otuz bir, daha bir dakika oynamışım.
Şimdi aldım. Sen erken kalksaydın sen alırdın hayatım.
Adam bug'a girdi.
Güzel.
Yok kızım. Ay parça. Gül parça. Gül parça. Gül.
Televizyon sesini aç biraz abisi.
Tamam.
Kendine baksın.
Bana her şeyi anlattılar Spring.
Ne? Ha?
Çiftliği berbat ediyorsun.
Yani işler eski haline geri mi dönecek şimdi?
Evet. Arkadaşlar.
Sen bizi hiç dinlemiyordun ki.
Ve yanılmışım. Artık herkesin söz hakkı olmadan birlikte çalışamayacağınızı biliyorum. Bunu bana Jeremy öğretti.
Hı? Sen, sen ciddi misin? Önerilerimden çoğunun korkunç olduğunu kabul etmeliyim. Hatta sanırım ekosisteme kalıcı hasar verdik.
Evet ama fikirlerinden bazıları işe yarayabilir. Denemeden bunu bilemeyiz. Bundan sonra bir öneriniz olduğunda gerçekten okuyacağıma söz veriyorum.
Söz mü?
Söz veriyorum.
Ve kazanan Hop Hop oldu.
Ne?
Buraya bir gölgelik kurabilir miyiz Hop Hop?
Ha?
Ha?
Çok iyi bir öneri Ann.
Sağ ol Hop Hop.
Ve şuraya yüzme havuzunun küçük bir benzerini yaptım. <laughs> Oh, ve en iyisi artık ateş çukuru yok.
Sağ ol Hop Hop.
Sağ ol Jeremy. Hmm. Hayır. Hmm. Hayır. Hmm, belki bu olabilir.
Bu sonuna kadar gider işte.
Sen buna tükürük mü diyorsun? Şunu bir izle.
Ee, tam da daha tiksinç olamayacağınızı düşünürken.
Tiksinç mi? Ama tükürmek Wotwood'da spor sayılır.
Şehir rekorumuz bile var. Kim rekoru kırarsa bir ödül alıyor.
Ödül mü? Tükürmekten mi? Poli'nin karşısında bu şekilde davrandığınıza inanamıyorum. O rekor benim olacak. Ee,
İşte benim minik tükürükçüm.
Bu tükürükle herkesi yenebilirsin.
Durun bir saniye.
Hep ailenin en iyisi olduğunu söylerim. Sen büyük teyzen Gertrude'a çekmişsin. O da tükürmekte çok iyiydi.
Aa! Olamaz. Poli, hayatım boyunca etrafın erkeklerle çevriliydi. Hala geç değil. Bunu düzeltebiliriz. Sana kız günü gerek. Ona kız günü gerek. Hop hop cüzdan.
Ne?
Beni nereye götürüyorsun çılgın kadın?
Cüzdanımı neden istediğini anlamadım. Param yok ki benim.
Az konuş çok tükür.
Woo! Kız günü. Kız kıza bir gün geçireceğiz seninle.
Pekala, En burada neler dönüyor?
Bak, sürekli Sprig ve Hop Hop'la takılman tehlikeli. Eğer dikkatli olmazsak uyandığımızda yaşlı ve sümüklü yaratıklar oluruz. Sıfırlanmamız için bir gün gerek. Sadece kız kıza olabileceğimiz bir gün gerek.
Kulağa kötü geldi.
Bak, seninle işin bittiğinde yeni bir Poli gibi hissedeceksin. Güven bana.
Şey, zararı olmaz. Sprig'le sen hep başınıza eğlenceli dertler açıyorsunuz. Ee, ne yapacağız? Kurbağa güreşi, yılan yumruklama.
Daha iyisi bizim gideceğimiz yer bir kaplıca.
Ne?
Bu adamlar işi biliyor. En şık kaplıca paketinizden iki tane lütfen.
Kişi başı on bakır para.
Bu da ne? Hop Hop'un borç senedi. Ee, bu olur mu?
Hmm, üstüne borcunu ödediğini yazmış. Kabul edildi havlularınız.
Peki o zaman.
Bilemiyorum En. Bu sıkıcı görünüyor. Neden eğlenceli bir şey yapmıyoruz ki? <laughs>
Hayat tükürmek ve bir şeylere vurmaktan ibaret değil.
Ee, gerçekten mi?
Güven bana. Kız günü başlasın.
Şey...
Sonra ona ben orada yemek istemiyorum dedim. O da neden orada yemiyorsun? Daha geçen hafta yemiştin. Sevdiğini sanmıştım dedi.
Hey.
Arkadaşlar e, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yani daha dört aboneyiz. Yani kimlerin abone olduğunu bile bilmiyorum. Ee, inşallah kanalıma abone ol- olursunuz.
Alın bakalım.
Olursanız gerçekten çok sevinirim.
En, kız günü heyecan verici olacak sanmıştım.
Sprink'le sen hep saldırıya uğruyor veya birilerine yem oluyordunuz.
Yani
Evet ama isteyerek değil. Bence de bu harika değil mi?
bir de like atarsanız çok sevinirim. Biz bir ordudan bile güçlüyüz.
Cep sümüklerinden ve tükürmekten iyidir.
Kızlar kraliçe, erkekler de kral.
Affedersiniz efendim, bu köpek neli acaba? Ay onlar bok böcekli.
Resmen kralsınız ya. Yani övmek gibi olmasın ama gerçekten kralsınız.
Tüki. Burnumu başkalarının işine sokmayı sevmem. Ama eğer kız günü yapıyorsanız tam vücut masajı yaptırabileceğiniz harika bir yer biliyorum.
Arkadaşlar bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı okuyayım, kalp bırakayım.
Hmm.
Kalp bırakmak istiyorum yorumlarınızı.
Ne? Masaja bayılırım. Bizim oradayken hep yaptırırdım.
Hepinize bırakacağım. Yemin ederim ama
Ee, efendim artık gitmelisiniz. Herkesi rahatsız ediyorsunuz da.
Öyle mi?
evet, tamam.
Daha önce hiç tam vücut masajı yaptırmamıştım. Hemen oraya gidelim.
Baksana, ben pas diyorum. Eve gidip mesafe çalışması yapmam gerekiyor.
Arkadaşlar bunun devamını gelmesi istiyorsanız eğer bunu devam ettirebilirim.
Senden ümidimi kesmeyeceğim.
Yani devam ettirebilirim bölümlerini.
Beni düzeltebilecek bir şey varsa o da masajdır.
Yorumlarda yazın. Devam ettir diye. Abi yok abi. Ya abi yazmayın kardeşim. Abi yazmayın. Tamam abi yazmayın.
Biri hemen polis çağırsın.
Yok çok istiyorsanız yazın. Ben karışmam.
Aa, merhaba, kimse var mı?
Ama bence abi yazmayın.
Ben bir markete gideyim. Bak kardeşine bak, size bakıyor.
Şey, burası güzel gibi.
Bak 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 düşmüş sana.
Yardım edebilir miyim?
Ah, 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 merhaba, sen kimsin?
Şehir şifacısı Tuti. Ayrıca yarı zamanlı ödül avcısıyım.
Enes kardeşim düşmüş. Enes.
Onu sevdim.
Enes.
Tut ya, biz tam vücut masajı için geldik.
Enes.
Tam vücut iyidir. Gelin hemen başlayalım.
Bak abisi ağlar.
Oo, önce ben.
Of tek attım.
Oo, siz kurbağalar cidden esneksiniz.
Samet çocuğu düzeltelim.
İnsana masaj yapmayı bildiğinden emin misin?
Aynıdır.
Olamaz.
Bu cidden harikaymış. Çok aa, rahatlatıcı.
Arkadaşlar geri geldi. Aa!
Ben kaçar.
Kim vurdu lan bana? Şu vurmuş.
Yeniden doğdun.
Oğlum sen kimsin lan?
Oley, buna kesinlikle bayılacaksın.
Boyu bırak gitti. Kendi kendine konuşuyorsun.
Ne? Beni ekti mi? Ama bunlar onun içindi. Ah! Onu bulup kız gününe devam etmeliyim.
Ne haber? Ne yapıyorsun he?
Görüşürüz Tuti.
Allah. Hayalet vuruyor. yetmiş dokuz.
İyi günler Tuti.
Gökten yetmiş üç kıya vuruyor.
Acaba bugün bu sahte borç senetlerinden dağıtan iki dolandırıcı gördün mü?
Dolandırıcı mı? Sahte mi? Aa! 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 Gelin size göstereyim.
Her zamanki gibi şevklisin.
İnanılmaz, titanlar gibi geğiriyorsun.
Sağ ol Voley.
Hey!
Aa, selamen.
Ne yapıyorsun? Beni ektin mi sen? Bir de seni yerel ayyaşla dalga geçerken buluyorum.
Bu beni incitti.
En azından bu adam saçma ve sıkıcı olduğunu düşündüğüm şeylerle zamanımı harcamıyor.
<gasps> Korkunç ve berbat bir kurbağa olmaman için uğraşmamı affet lütfen. <gasps> Poli ben, e, ben, ben onu kastetmek istememiştim. Aa!
Tuti hırsızı yakaladı.
Dur, hırsız da ne demek? Ben ödeme yaptım.
Üzgünüm küçük hanım ama Opadaya çulsuz. Bu yüzden taşıdığınız bu borç senetleri tamamen geçersiz.
Bu zincirler toplumdaki yükümüzü temsil ediyor.
Aman ya En, ne kadar harcadın?
Öde bakalım. Yoksa görevimi yapıp siz borçluları hapse atmak zorunda kalırım.
Tavuk kümesinde mi oturacağız?
Oturmak yerine borcunuz ödenene kadar şehir halkı için yumurta toplayacaksınız.
O kadar kötü görünmüyor. Hayır!
Ailemi hemen bırak.
İşte bu. Hey bıyıklı, o ödül altından mı yapıldı?
yirmi dört karat efendim.
Pekala Poli, parlama vaktin.
Bir dakika ne?
Tükür dostum. Daha önce hiç tükürmediğin gibi. O rekoru kır ve bu aileyi kurtar.
Hadi yapalım.
Pekala hanımefendi. Üç resmi deneme hakkın var. Hazır mısın?
Bence durum hiç iyi görünmüyor.
Bir tek hakkın kaldı küçük hanım.
Bir terslik var. Tam gücüyle tükürmüyor. Sanki utanıyormuş gibi.
Evet ve sanırım nedenini biliyorum. Hey, iyi misin?
Evet, sanırım korkunç hissederken tükürmek zor oluyor.
Asıl korkunç olan benim. Olduğu haliyle kusursuz birini değiştirmeye çalıştım.
Yanıldığını mı söylemek istiyorsun?
Çok yanıldım.
Süper mi yanıldın?
Süper yanıldım.
Her zaman mı yanılıyorsun?
Her zaman, hey, her zaman değil.
Tamam, çoğu zaman ama. Aa, tamam o zaman.
Evet arkadaşlar.
Artık bitirelim bu işi.
Biraz uzun sürdü ama. Merhaba kardeşim.
Al, bu arttı.
Vay canına.
Evet. Borcunuz ödendi ve buradaki işim bitti.
Benim küçük tükürükçüm.
Oho! Yaşa Poli! Peki artan altınla ne yapacağız?
Sanırım bir fikrim var. Biraz daha sola. Orası. Bu harika.
<laughs> Oho!
Ee?
Bayıldım. Kız günü iyi geçmediği için üzgünüm.
Yok, bunu kafana takma. Aslında kız günü fikrinin çok tuhaf olduğunu anlamıştım. Kim demiş oğlanların kaplıca sevmediğini?
Biz siz kaplıcaya mı gittiniz siz?
Aa, en kaplıcaya bayılırım. Balık pedikürü de yaptırdınız mı?
Evet, harikaydı.
Oo, katılıyorum. Ayağımdaki ölü derileri yediklerini biliyorsun.
Gel bakayım, gel gel gel, sen nereye kaçıyorsun ha? Sen onu mu öldürüyorsun lan? Ha, ha. Sen onu mu öldürüyorsun lan? İkinizi de öldürürüm valla. Sen de öldür, sen de öldür. İkiniz de ölürsünüz. Adam olun. Arkadaşlar bir like hak etmedik mi? O kadar altmış milyar milyon milyon yaptık. altmış milyon yaptık. Bir like hak ettik yani. Bir like, bir abone. Evet.
Aradan hemen sonra Green'lerin Büyük Şehir Maceraları Disney Channel'da.
Evet, sal yapıyorum.
Benim adım En. En Bunchoy.
Ben Sprig Planter.
Birbirlerinin ruh ikizi bu iki dosta merhaba deyin.
Bu harika olacak.
İzledikçe dostluk budur, eğlence budur diyeceksiniz. Ve bu diziyi çok seveceksiniz.
Yine oynayalım mı?
Evet! Amphibia yeni bölümler hafta içi her gün on iki otuzda Disney Channel'da.
yüz kırk olur.
Gezmeli top isteyen kim?
Ben! Ne? Büyük anneyi hazine avcısı olarak ya da kriketi kickboxer olarak kim görmek istemez?
Evet, bugüne.
Ve çift sonunda Green'lerden intikamını alabilecek mi?
Hmm.
Acaba Green'ler büyük şehir hayatına alıştı mı?
Neyse.
Yoksa şehir mi onları?
Arkadaşlar bu kadar oynadığımız yeter. Ee, bunun eğer devamını istiyorsanız bir devam yapabilirim.
Green'lerin Büyük Şehir Maceraları. Yeni bölümler hafta içi her gün on beş kırk beşte Disney Channel'da.
Ee, kanalıma abone olursunuz, bir de like atarsınız. Çok güzel. Vallahi bir like atanları sevmek, kanala abone olanları sevmek, like atmayanları kafasına A T M yapmak, A T M ile vurmak,
Evden alışverişin güvenilir yolu Hepsiburada'dan geçer. Kral Şakir serisi kitapları fırsatını kaçırma. İndir, alışverişe başla.
bir kafasına A T M ile vurmak.
Benim bezim Can Bebe. İşimi yapıyorum, hemen emiyor. Sonra da kanallarla dağıtıyor.
Hadi şuna vuralım.
Burada olan burada kalıyor. Yeni Can Bebe.
Hoppala, videoyu durduralım, bitti.
Emilim dağıtıcı kanal teknolojisiyle sıvıyı hemen emer, dengeli bir şekilde dağıtır.
Evet arkadaşlar, ben görüşürüz.
Can Bebe'nin hızlı kuruluğu annelerin onayını tabii ki.